Şanssız ayılar gerçekten var. Bu ayının adı Joey. Albinizm nedeniyle tüyleri tamamen beyaz. Bir hayvan koruma örgütü tarafından kaybolmuş bir kutup ayısı sanılarak yakalanıp Arktik'e gönderilmiş. Buzlu vahşette Joey, Arktik uzmanları tüylerinin sarımsı olduğunu fark edip kutup ayılarından farklı olduğunu anlayınca albinizmli bir bozayı olduğunu keşfettiler. Tekrar uyuşturularak Kuzey Amerika ormanına geri gönderildi. Bir süre sonra başka bir hayvan koruma örgütü tarafından tekrar bir kutup ayısı sanılarak Arktik çevresine gönderildi. Bu sefer deneyim kazandığı için Joey sıcak bölgelere doğru koşmaya başladı. Ancak yolcular onu gördü ve yiyecek arayan güneye doğru giden bir kutup ayısı zannederek Joey'i yakındaki bir kutup ayısı sergisine gönderdiler. Oradaki çalışanlar onu albinizmli bir bozayı olarak tanıyıp Kuzey Amerika ormanına geri gönderdiler. Bu ayı hayal edebileceğiniz en şanssız ayıdan bile daha şanssızdır.